Bir ismin ayrı bir cilvesi var. Her bir ismin. Mesela Gaffar ismi günahların vücudunu ve Settar ismi kusuratın bulunmasını iktiza ettikleri gibi. Cemil ismi de çirkini görmek istemez. Şimdi burada ne soruyorlar biliyor musun? Gaffar ismi günahların vücutlarını istiyor. Dolayısıyla biz ne yapalım kardeşim Gaffar? <laughs> Yani adeta şu, Gaffar kenarda duruyor. Günahların vücudunu istiyor ya. Ah ulan be. Şu bir günah yapsa da hı, yap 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 yap. Ondan sonra af etsem, yani tecelli etsem, tecelli edebilmesi için günah lazım. Oh be, tecelli ettim gibi. Hayır öyle değil. Çünkü Allah günah yapmanı istemiyor. Ama Gaffar günahlarını istiyor. Allah günahları istiyor demedi. Günahların vücudunu istiyor. Yani günah yapabilecek istidat olması lazım. Günah yapabilecek istidat olduğu halde Allah'ın hükmü geldi, günah yapmayın. Ee, bu istiyor. İstiyor. Yani a, o Gaffar ismi günahın kabiliyetini koydu oraya. Yarattı.
Tamam.
Allah da diyor ki bak böyle kabiliyetler var ama böyle de kabiliyetler var esma. Yapma diyor.
Gaffar ismi o günahları
Oradaki çekirdek olarak, istidat olarak yapabilirliğini istiyor.
heh.
İlmi olarak mevcut.
İşte kanuniyet olarak mevcut.
İstidat.
İstidat olarak mevcut.
Heh.
Ha, istidat olarak mevcut.
İstida o günahları yapabilmek.
Mesela melekleri düşün. O, o isim yok.
Hı.
İstidat yok.
O istidat da yok. Dolayısıyla makamı sabit.
Gaffarları tecelli etmiyor yani.
Etmiyor.
Yani günaha girmeden de Gafur ismi tecelli etmiyor.
Etmiyor.
Yok, günaha girmeden sadece yakalasaydı.
Hayır. Şimdi ona geleceğim. E peki günah işlemezsem Gaffar tecelli etmiyor mu? Hayır. Şöyle diyeyim o zaman. Güzel sordum. Şimdi cennette bütün isimler azami derecede tecelli etmeyecek mi?
Edecek.
He?
Evet.
Edecek. Peki cennette hastalık var mı? Yok. Günah var mı? E, kusur var mı? Ölüm var mı? Yok. Peki Allah'ın ismi, Şafi ismi cennette tecelli edecek mi etmeyecek mi? Nasıl edecek?
Daha önceki misalinden biliyorum.
Ha tamam, daha önceki. Nedir? Yani Şafi şudur. Dünyada hastalığı Allah vermiyor. Nasıl veriyor? Şöyle veriyor. Mesela bir insan sağlıklı, devamlı Şafi tecelli ediyor. Bunu çektiği zaman hasta oluyor. Cennette Şafi'nin tecelli etmesi <clears throat> yani devamlı tecelli ettiği için hasta olmuyorsun. Onun için hastalık yok.
Devam, devamlılık var.
Bak Şafi en maksimum tecelli ediyor.
Devamlı var.
Devamlı var. Burada peyderpey var. Orada da Gaffar devamlı tecelli ettiği için günah işleyemiyorsun cennette. Burada da Gaffar devamlı tecelli ettiği için kesme diyor Gaffar'a tecelli. Yani dedin ya günah işlemesek Gaffar'a mazhar olamıyor muyuz? Tam tersine etmediğin anda devamlı Gaffar'a basarsın.
Nasıl bir daha söyler misin?
Bak şimdi Şafi devamlı tecelli ettiği için hastalık yok.
Tamam.
Gaffar devamlı tecelli ettiği için günah yok.
He.
Devamlı seni affediyor. Çık, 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 çık. Yani çıkar, çık, çıkartmıyor seni. Ona aynadarlık oluyor.
Niyettekiler şey tamam mı?
<clears throat> Niyettekiler hep onu ortaya doğurur. Ortaya çıkmasını.
Yani İslam'dan fark ediyor.
Mesela karşıdan açık açık geliyor. Mesela Gaffar sana hakim olduğu için şeyin var. Gaffar diyor ki sakın ha.
Bak.
Evet. Devamlı sana o, o şeyi hatırlatıyor. O ismi mazhar oluyorsun.
Peki bakarsan o
O zaman onun muhalefet edince öteki isim galip geliyor. Ona da günah deniliyor.
günaha gidiyor.
O zaman da Cabbar da <laughs> devreye giriyor.
Peki ruhtaki karşılığı günah nedir?